Copoint ekibinden herkese merhaba. Ben iç mimar Şeyma Zemheri. İlknur Hanım'ın tasarladığı M30 5140 51 kodlu projenin iç mimarisinden bahsedeceğim. Tarz olarak modern ve minimal ağırlıkta, renk ve malzeme kombinasyonu konusunda İskandinav tarzdan etkilenmiş aksesuarlar görürken, dekoratif yerleşimler olarak Amerikan tarzından da esintilerin olduğu, biraz harmonisi fazla ama kendi içinde uyumu çok iyi yakalamış bir iç mimari tarz görüyor olacağız. 3 katlı bu villamızda giriş katta yaşam alanı ve mutfakla beraber kendi içinde banyosu da bulunan bir yatma birimi mevcut. Aynı zamanda kat içi kullanım ihtiyacı için genel bir lavabo, vestiyer ve dışarıdan erişimi olan teknik bir oda planlandı. Üst katta 3 yatak odası, banyoları, ebeveyn odası için özel bir giyinme odası, genel WC, çalışma odası ve çamaşır odası mevcut. Bodrum katta kapalı otopark alanının diğer tarafında mini bir spor odası, kiler ve depolama olarak kullanılacak giysi odası ihtiyacına karşılık özel bir alan ile genel bir depolama mevcut. Girişte bizi tertemiz bir yüzey olarak karşılayan ve galeri boşluğuna da uzanan giydirme özel kapılarla vestiyer ve genel banyoya giriş yapabiliyoruz. Giriş kapısının tam karşısında iç avluya bakan büyük, genişçe ve eve güzel ışık getiren pencere açıklığımızı görüyoruz. Girince hemen sağımızda özel, yerine göre tasarlanmış dekoratif panel ve ayna ile minik bir dresuar çözümü yapıldı. Genel banyomuzda evdeki ferah ışık dokusunu kaybetmemek için açık tonlarda iki farklı seramik çeşidi kullanıldı. Geniş aynası ve temiz yüzey mobilya görüntüsüyle şık, modern ve minimal bir banyo elde etmiş olduk. Vestiyer alanında küçük mekanları ferah gösterebilmek için cam kapaklı bir tasarım uygulanırken girer girmez sol tarafımızda dekoratif duvar panelini ve aynayı görüyoruz. Hemen sağda köşede dekoratif panelle birlikte müdahale kapağı bıraktığımız bir alan var. Karşımızda bizi cam kapaklı bir dolap karşılarken hızlı ve pratik olabilmek için minik bir puf kullanımında aynanın önünde çözümlemeyi tercih ettik. Misafir odasında basit, minimal ve otel konseptli gömme giysi dolabıyla birlikte çalışan bir komodin ile yatak görüyoruz. Hemen yanındaki pencere kullanımını engellememek için hareketli, kolay olabilecek torna bir sehpa da bu tasarıma eşlik ediyor.
Giysi dolabında cam kapak kullanımı ve gömme kulplarda sade ve basit olmasıyla birlikte çok kullanışlı ve şık görünen bir giysi dolabı mevcut. Misafir için özel tasarlanmış banyoda evin konseptinden uzaklaşmadan yine aynı ton ama iki farklı seramik kullanımını görüyoruz. Mobilya kullanımını da burada basit tutarak ayna ile ön plana çıkartmayı hedefledik. Mutfakta sürgü bir kapı ile girerken bizi güzel bir ada karşılıyor. Adada evin genel konseptinde kullanılan fugalı yüzey kullanımı görüyoruz. Devamında oturma birimine dönüşen masamızda katmanlılık söz konusu. Penceremizin yerine göre özel kurgulanmış bu mutfakta evye karşımızda ve ocak solumuzda kalıyor. Boy kiler dolaplarını bu mutfak çözümünde ve köşede tutarak tezgah alanını büyütmeyi hedeflediğimizi söyleyebilirim. Girer girmez sol taraftaki bu cam ile iç avluya çıkabiliyoruz. Ocak kullanımında üst dolapları öldürmemek için yarım boy dolap eklemeyi de mümkün oldukça tüm alanları değerlendirmeyi de ihmal etmediğimizi söyleyebilirim. Buzdolabı ve fırın çözümünü adamızın hemen arkasında görüyoruz. Sürgü kapı ile de yeterince ferah ve geçirgen mekanlar elde ederek içeride daha geniş bir hava yaratacak alanlar elde ettiğimizi söyleyebilirim. Minimal olmasına özen gösterdiğimiz bu evde özellikle sade bir traverten yüzey kullanımı ile şişirerek şömine kullanımı ile birlikte bir TV ünitesi çözümledik. Altında kendinden kulplu, slim çekmecelerle eşya depolama imkanı sunuyoruz. Yemek masasının arkasındaki bu konsol alanında sol tarafta bir kolonumuz vardı. Hem onu gizledik hem de dekoratif bir kitaplık elde ettik. Merdiven kullanımındaki cam yoğunluğunu sade bırakarak geçirgenliği bozmak istemedik. Yemek alanının karşısında mutfağı da görmekteyiz. Bu tasarımlar için birbiri içine akan mekanlar diyebiliriz. Yemek masasının sandalyesindeki renk tonu bile evin konseptine özel olarak düşünüldüğünü söyleyebilirim. Koltuk takımında da rahat ve konforlu açık tonlarda seçimler yaptık. Üst kata geçtiğimizde ilk olarak misafir odasında aslında yine otel konseptinden uzaklaşmadan basit ve sade bir duvar giydirme ile ahşap yüzeyler ekleyerek İskandinav tarzına yaklaşmaya çalıştık. Sağdaki ayna kullanımı kalacak kişi için önemli bir detay oldu. Gömme dolap yerine zemin kattaki dolap çözümüne benzer bir yaklaşım görüyoruz. Hem temiz ve şık bir görüntü hem de her tarza uyabilecek bir yaklaşım söz konusuydu bu oda için. Genel banyoda evin seramik tonunun devam ettiğini ve aynı model bir banyo tipi kullanımı olduğunu görüyoruz. Burada ekstra olarak duş alanına özel bir niş alanı mevcut. Çamaşır odasında sade renkler, kulpsuz yüzeylerle dar alanlarda karmaşık görüntülerden uzak kalmak iyi oluyor.
Açık renk kullanımı, L ve minik de olsa bir tezgah ve lavabo kullanımının önemi çok büyük. Sol tarafta kirli sepetleri ayrıştırılmış bir şekilde kullanırken makinelerin altındaki raylı çekmecelerde sepet kullanımını kolaylaştıracak çözümler çok faydalı oluyor. İşlevselliği artırmak için askı borusu kullanımını da ihmal etmediğimizi söyleyebilirim. Çalışma odasında özel olarak bırakılmış bir niş alana bant görevi görünecek derinlik farkına göre dolap ve yüzey panel olarak devam eden bir tasarım görüyoruz. Daha ferah bir görüntü için mobilyaya boğmak istemedik ve panel çıtayıyla canlandırırken sade bir kitaplık ile minimal bir tasarım yapmayı hedefledim. Kız çocuk odasında 7 yaşındaki kız çocuğu için evin isminden de esinlenerek sakura desenli duvar kağıdı ile bir yatak başı tasarımı ve basit bir kavisli yatak başı ile oluşturulmuş özel bir niş alanı görüyoruz. Karşısında gömme bir giysi dolabı ve bu dolapta belli bir kısımda renk değişimi ve derzli işlem görüyoruz. Dolap kulplarında çocuklar için kullanışlı olacak yuvarlak özel bir kulp imalatı yapılacak. Girişin solunda iki tarafa da hizmet eden açık nişli dolap başlangıcı ile birlikte pencere önü bir çalışma masası mevcut. Bu pencere iç avluya bakan geniş açıklığa bakıyor. Çocuk banyosunda daha düz gri tonlarında ve açık renk teraso kullanımı ile renklendirmeler yapıldı. Geberit üzeri gömme niş ve dolap kapağı ile depolama yaparken duş içerisinde özel niş kullanımı da görüyoruz. Ebeveyn yatak odasında duvar boyasının üzerine özel olarak imalatı yapılacak olan derzli fugalı duvar paneli ile birlikte ebeveyn banyosuna geçişin gizlendiğini söyleyebilirim. Yatak başı da yine en minimal tarzda sade tercih edilmeye çalışıldı. Ama biraz renk katmak, odanın enerjisini toplayabilmesi için toprak tonlarında vurgular yaptığımızı söyleyebilirim. Yatağın karşısında iç bahçeye bakan çok güzel bir manzarası olan penceremizin önüne sedir oturumu çözümü yapıldı. Bu alanda iç tarafta kullanılacak okuma alanları için özel nişler görüyoruz. Bu alandaki depolama ihtiyacını giysi odasının yeterli olmamasından yola çıkarak eklemek istediğimizi söyleyebilirim. Ebeveyn banyosunda aynı seramik tonlarında yine iki farklı seramik kullanımı ile birlikte çocuk odasındaki gibi geberit üzeri gömme dolap ve duş için niş özel alanımızı görüyoruz. Giysi odasında U tipi bir çözüm tercih edildi. Dar alanları ve kullanımı kolaylaştırması için cam kapak kullanımını tercih ettik. Kapısı olmadığı için bu alanda özel olarak reflekte kapak tercihi yapıldı. Işıkları açtığında içini güzelce görebilecekleri karşılıklı ve köşe kullanımına uygun bir dolap çözümü görüyoruz. Bodrum katta kiler olarak kullanılacak alanda U tipi bir dolap yerleşimi mevcut. Bu tarz dolaplarda 45 santim derinlik yeterli oluyor. Karşılıklı olduğu için açık raf kullanımını tercih ediyoruz. Bodrum'da yine benzer bir yerleşim ile U tipi bir yerleşim söz konusu.
Burada giysi dolabı olarak kullanacağımız ekstra depolama alanı için tercih ettik. Toz olmaması için de rahat bir kullanım olması açısından cam kapak tercihi yapıldı. Mini spor odasında karşı cephede biraz sıcak bir görüntü için ahşap giydirme söz konusu. Solda kullanıma ihtiyaç duyulduğu için tamamı lambiri giydirme olan ayna giydirmesi mevcut. Hemen girişte de depolama ve ihtiyaç dolabı olarak kullanılacak minik bir alan yaratıldı. Bu dolap kullanımında yine rahat ve işlevsel olması için gizli kulp ve düz renk tercih edildi. Sunumum bu kadardı. Projemizin iç mimari sunumunu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.